Nasılsın canım? Titremeler geçti sanki ha?
İyiyim, iyiyim. Ya seni de buraya kadar boşuna sürükledim. Binnur, özür dilerim ya.
Ya bırak şimdi onu. Babana nasıl söyleyeceksin çiftliğin elinden gittiğini? Adamın bütün hayatı orası. Kahrından ölür vallahi.
Ya ne yapsın Pervin Hanım Antep'teki çiftliği? Belli ki bana karşı koz olarak kullanıyor. Borç dedi ya. Borç dedi. Bana borçlusun dedi. Yıllardır yaşadığım çiftlik için ona borcum var. Babamın da. Ama haklı. Haklı, ev on, çiftlik onun ki bize bize ne demek düşer?
Efsun ya, Efsun, Efsun yapma.
Haklı, çok haklı. En çok ne zoruma gitti biliyor musun? Benden özür dileyecek sandım. Beni bıraktığı için, beni bir anneden mahrum bıraktığı için benden özür dileyecek sandım. Ama o ne yaptı? Bana iş teklif etti. Hayır yani ben bunca yıl ondan o özrü duymak için geldim. O bana iş teklif etti.
Bence akıllı kadın. Özür dilese kabul etmeyecektin. Ama iş teklifini kabul edebilirsin.
Benim hala neden duygusal bir beklentim var ki bu kadından? Ya çok saçma, çok anlamsız. O beni iş olarak görüyor. Benim de onu öyle görmem lazım.
O çiftliğin manevi değerini bir kenara bırak, maddi değerini düşün. Dönümlerce arazi, tarım alanları, atlar. Ya kadın gel burada üç ay çalış, çiftliği sana vereceğim diyor.
Borcumu da ödemiş olurum. Hayır zaten gidiyor, görmeyeceğim de.
Ben olsam hemen atlardım.
Sen atlardın Binnur. Ee, biliyoruz yani, sen atlardın. İstanbul olsun yeter. Üç ay çalış, çiftliği al. Dediğin gibi iyi anlaşma. Duygu yok. Sadece iş var. Hah. Hadi bakalım. Pervin Hanım'ın kozuna karşı benim kozum. İstanbul'a taşınıyoruz. Şu mutluluğunu bir gizler misin ya? Binnur. Madem patron benim, ilk işim o gereksiz şoförü kovmak olacak.
Yürü be Efsun. Ya İstanbul, ben geliyorum bekle.
Kendine yalakalık yapacak başka patron bulsun.
Ben de seni bekliyordum. Kızımla yalnız görüşebilir miyim?
Teklifini kabul ediyorum.
Çok sevindim. Teşekkür ederim.
Bence etme. Çünkü senin için değil. Babam için kabul ediyorum. Bir de seni görmeyeceğim için.
Tamam.
Kızın olduğunu bilen var mı?
Hayır. Sadece Emir ve ortağım Kaya.
Güzel. Güzel, çok güzel. Kızın olduğumu kimse bilmeyecek. Bugünden itibaren buraya adımını atmayacaksın, işime karışmayacaksın. Üç ay sonra da çiftliği bana bırakacağına dair yazı imzalayacaksın.
Peki, bunun karşılığında sen de benim bütün hastalarımı devralacaksın.
Ben estetik cerrah değilim.
Öylesin. Sen ne kadar kabul etmek istemesen de.
Beni takip ediyordun demek. O zaman estetik cerrahlığı bıraktığımı da biliyorsun.
Amerika'da en başarılı genç cerrah seçildiğini.
Ya dermatolog olarak gelirim ya da bu anlaşma başlamadan biter. Sen kararını ver.
Peki. Dermatolog olarak gel. Tamam. Neden bıraktın cerrahlığı?
Seni hiç ilgilendirmez. Amerika'da okuduğumu, cerrah olduğumu kimse bilmeyecek.
Gaziantep'ten gelen bir köy doktoru olduğunu öğrenirlerse seni çok ezerler burada.
<laughs> Oradan bakınca kolay ezilecek birine mi benziyorum?
O zaman gel sana kliniği gezdireyim. Burayı on dokuz sene evvel ortağım Kaya ile beraber kurduk. Sıfırdan aldık, bugünlere getirdik. Hala da ortağız. Pek kliniğe gelmez. O genelde diğer merkezde.
Diğer merkez?
Klinikle aynı markayı taşıyan kozmetik ürünlerimiz var. Tüm dünyada satıştayız.
Ne güzelmiş.
Kaya Kozmetik tarafında. Girişte de hasta kabul ve bekleme alanlarımız var. Bak. Şimdi de aşağı kata bakalım. Burası muhasebe. Burası doktor dinlenme odası. İleride de kafeteryamız var. Sırada diğer kat. Plastik cerrahi, medikal estetik, cilt bakımı hizmeti veriyoruz. Bak, Şirin. Şirin diyetisyenimiz, Efsun yeni dermatoloğumuz. Gaziantep'ten geldi, yokluğumda yerine o bakacak.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Siz de Gaziantep'tendiniz değil mi?
Evet.
Memleketliniz yani.
Evet.
Hayırlı olsun yeni işin. Başarılar.
Teşekkürler.
Çok acımasızdır ama muhteşem bir diyetisyen. Burası da çekim odası. Öncesi sonrası çekimleri burada yapılıyor.
Biraz dönün şimdi. Harika.
Aa, sahte mi ya bu kaslar? Bir erkeğin de yani six pack'lerine güvenmeyeceksek neyle güveneceğiz ben anlamadım ki.
Dönün lütfen.
Binnur, hemşire, benim de asistanım.
Gülden, Gülden.
Pervin Hanım.
<laughs> İyiyim canım, çok mersi.
Nasılsınız?
Gülden kozmetik işlemleri uygulayan doktorumuz Efsun, yeni dermatoloğumuz. Yokluğumda yerime o bakacak.
Öyle mi? Siz hangi hastanedeydiniz?
Gaziantep'in bir köyünde.
Bayılırım şakacı insanlara. E, O zaman çok memnun oldum tekrardan. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Ha, akrep gibidir, ona dikkat et.
Ben o akreplerin zehrini sağıp merhem yapıyorum.
Bu katta lazer epilasyon, kök hücre tedavileri ve diş estetiği var. Binanın diğer tarafında da yaşam koçluğu merkezimiz.
Yaşam koçluğu, ilginç. E, ameliyatlar da burada mı yapılıyor?
Onlar bir alt katta sana gösterirler. Ve son olarak ortağımın oğlu, kliniğin göz bebeği, en talep gören cerrahımız. Ay çok affedersiniz.
Bitmişti zaten. Giyinebilirsiniz.
Sen...
Dışarıda konuşalım. Dışarıda konuşalım.
Bırak kolumu, bırak kolumu, bırak dedim sana ya. Bırak kolumu.
Dışarıda konuşalım.
Aa, şoför değil doktormuş. Entrikanın böylesi. Kimsin sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.